Powerşarj Home uygulamasında R F I D kart tanımlama rehberine hoş geldiniz. Cihazınızda kart okuyucu varsa ve kullanmak istiyorsanız önce Bluetooth ile bağlantı kurmanız gerekir. Ayarlar menüsüne girin ve Bluetooth bağlantısı yap butonuna basın. Bağlantı sağlandıktan sonra kart okuyucu kapalıysa aktif hale getirin. Kart tanımlamak için kart numarasına ihtiyacımız olacak. Ana ekrana dönüp Cihaz Bilgileri bölümüne girin. Aşağı kaydırdığınızda son okunan kart alanını göreceksiniz. Kartınızı cihaza okuttuğunuzda kart numarası burada görüntülenir. Kopyala butonuna basarak numarayı kopyalayabilirsiniz. Ardından sol üstten Cihaz Ayarları ve sonra Hesap Ayarları menüsüne girin. Sayfanın altındaki R F I D kart bölümünde Düzenle butonuna tıklayın. Kart numarasını yapıştırın ve Kaydet butonuna basın. Artık bu kart size tanımlanmıştır. Tüm yetkili Powerşarj cihazlarında kullanabilirsiniz.